Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün 19.000 liralık bir bakiyeyle dedemizin yanına geldik. Bakalım güzel bir kazanç elde edebilecek miyiz? Elde edersek güzel olur. O zaman lafı fazla uzatmadan hemen şöyle 5000'de başlıyorum. Hadi bakalım, let's go diyorum. Hadi bakalım dedem. Kanka hani bir şeyler ver artık. Soyup soğana çevirme bizi, haydi. Boş geçme. Vallahi teşekkür ederim ya. Oyun boyunca hiçbir şey atmadığın için. Eşşoğlu eşek. Şurada patlasan taç gelecek ya. 3300 lira güzel abi. Şöyle bir 5 daha aldık bakalım. Hadi bakalım nasıl. Güzel 3x'e başladık abi. Hiç fena değil. Ama şunları alalım abi ya. Bunlar bizim için değerli. Bak ya. Hadi hadi. 50x geliyor, boşa atıyor. Vuracağım şimdi bunu ya. Güzel. Artı 5 geldi abi, güzel. Şu artı 5'i kullanalım kanka yani. Boş boş geçiyorsun amına koyayım. Hadi. Yani bomboş geçtin ya kanka. Yani 20 spine 930 lira attık kanka ya. Ne diyeyim ki ben sana? 8'i bastık. Haydi bakalım, let's go.
Line oluyor, X atmıyor, X atıyor, line atmıyor. Abi böyle bir şey yok ya. Dede şaka gibisin amına koyayım. At işte X da buraya, daha neyi bekletiyorsun ya? Yüzük de geldi. Daha gelmemiş. Ben anlamıyorum. Neyi bekliyorsun acaba? Kanka daha ne olması lazım? Eşşoğlu eşek misin? Vuracağım şimdi. Yumruğu hitabene ya. Allah razı olsun ya. Al şurada 3 spin kalmış, bana gidiyor 3x atıyor. Geri zekalı. Allah'ım yarabbim ya. Abi gel de kafayı yeme, attığı şeye bak ya. Kanka X atmazsan harbi yani anan nikahını diyecektim. Neyse attım. Güzel 8 çıkardık abi. Baba 10.000. Hadi bakalım. Hadi bakalım 10.000'i bastık bu sefer. Şöyle bir müdahale ettim. 5x. Artık yüzük alabilir miyiz? Teşekkür ederim. 12x. 7000 lira. Hadi bakalım. Güzel. Kanka yakalasak canını alacağız da neden? Yakalayamıyoruz ki. Baksana bir tane patlıyor. Ne bileyim X atıyor ya da bir şey atmıyor. At lan. Artı 5.
26x güzel ha. 34x 10.000 lira geldi abi. Haydi abi, haydi abi. Son spinlerde alalım. Alalım, bunlar bizim için önemli. Morlar geldi. Çok güzelsin oğlum. At lan biraz daha. Ah be. Güzel abi, güzel abi. Nice, nice oğlum. Bir de burada bir de X at. Son spindir. At oğlum X. At lan X. Lan kaldır lan şu elini. Adamsın lan. Bitti bu oyun abi. Kazancı kes. Kazancı kes. Bitti bu oyun abi. Net. Böyle oynanır. Benim için kafidir. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalda abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın diyorum. Bay bay.